Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için tam ölçülü bir irmik helvası tarifiyle geldim. Gerçekten de inanılmaz lezzetli. Ev halkına ve misafirlerinize güvenle deneyebilirsiniz. Muhteşem bir tarif. Yiyen herkes tarif istiyor. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak şerbeti hazırlayarak başlayalım. Ben şerbetini kaynatmıyorum. Bu şekilde e, sütlü bir şerbet hazırlıyorum. iki su bardağı toz şeker ve üç su bardağı sütü bir kabın içerisine alalım. Ve bir su bardağı da ılık su ilavesi yapıyorum ve karıştırıyorum. Şeker eriyene dek ara ara karıştıralım. Ee, bir anda şeker erimeyecektir. Ara ara karıştırdığımızda şeker tamamen eriyor. Hazırlamış olduğum şerbeti tatlıdan önce hazırlıyorum. Bu sayede içindeki şeker de e, eriyor. Artık şerbeti bir kenara aldım. Tatlıyı hazırlamaya başlıyorum. Uygun bir tavanın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ, üzerine bir dolu yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. İçerisindeki tereyağı eriyene kadar bekliyorum. Tereyağı tamamen eridi. Biraz karıştırdım. Şimdi hemen irmik ekliyorum. iki su bardağı irmik ekliyorum. İrmik ilavesini yaptım ve şimdi karıştırıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak e, rengi dönünceye kadar kavuralım. İrmikleri biraz karıştırdıktan sonra üzerine bir çay bardağı un ilavesi yapıyorum. Un kıvamını oldukça güzel yapacaktır ve lezzetine lezzet katacaktır. Bir çay bardağı un yeterlidir. Un ve irmiğin rengi, kokusu dönene kadar iyi bir şekilde sabırla karıştıralım. Yüksek harlı ateşte yaparsanız irmik e, orantısız bir şekilde yanabilir. Lütfen orta ateşte veya kısık ateşte yapın. Ben bu şekilde döküm bir e, tava kullandım. Bu yüzden kısık ateşte yapıyorum. Kızarmaya yakın bu şekilde köpük köpük olacaktır. Yağ miktarı ve süt miktarı da yeterlidir. Tam ölçüdür. E, açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde rengi pembeleşinceye kadar kavuralım. E, rengini daha koyu ya da daha açık seviyorsanız tamamen kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde hafif pembe seviyorum. Ne çok yanık ne de çok e, açık renk olmasını istemiyorum. Bu şekilde pembe yeterlidir.
Rengi döndü, kokusu çıktı. Şimdi hazırlamış olduğum şerbeti döküyorum. Bakın içerisindeki şeker tamamen eridi. Şerbetin tamamını ilave ettikten sonra hemen hızlı bir şekilde karıştırıyorum ve karıştırmayı hiç bırakmıyorum. Yine aynı şekilde kısık ateşte, e, şerbetini çekene kadar karıştırarak irmik helvamızı pişiriyorum. Tarifim tamdır. Açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir helva oluyor. E, kandillerde misafirlerinize canınız çektiğinde ev halkına pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Şu an artık, e, şerbetini çekmeye başladı. Gerçekten de görüntüsü şahane. Şimdi artık ocağın altını kapatıyorum. Zaten tencerede sıcak olduğu için kalan şerbetini de çekecektir. Kıvamı da artık katılaştı, görmüş olduğunuz gibi oldukça güzel. Yağı, sütü, şekeri tam yerinde. Bu şekilde sıcak sıcak artık servise hazır. Ocağın altını kapattım ama karıştırmayı ihmal etmiyorum. Sürekli görmüş olduğunuz gibi karıştırıyorum. Artık ocaktan alıyorum. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Tariflerimi güvenle deneyebilirsiniz ve sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. İrmik helvasını ocaktan aldım. Şu anda çok sıcak, görmüş olduğunuz gibi hala karıştırmaya devam ediyorum. Artık servise de hazır. Dilerseniz, e, dondurmayla ya da kaymakla, krem şantiyle servis edebilirsiniz. Gerçekten de şahane olacaktır. Bir kase veya bu şekilde bir, e, çevirme kabınız varsa içerisine doldurup şekillendirebilirsiniz. Bakın kıvamı oldukça güzel, tam olması gerektiği gibi. Artık servis tabağına alarak sizlere de kıvamını göstermek istiyorum.
Tekrardan hızlı bir şekilde nasıl şekil verdiğimi sizlere göstermek istiyorum. Üzerine de dövülmüş cevizle son dokunuşu yapıyorum. Dilerseniz fındık, fıstık veya cevizle servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Siz irmik helvamın son halini izlerken ben artık sizlere veda etmek istiyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.